Antep bu bölgedeki evet lokomotif şehrimiz. Türkiye'deki birçok konuda lokomotif olan bir şehir ve bu şehir açıkçası Türkiye'nin de aynası. Ama biz e, talihsiz bir deprem yaşadık bu bölgede. Evet, biz yani teknik olarak çok büyük zarar görmedik gibi görünse de göreceli olarak, ama biz de ciddi anlamda çünkü e, zararı gördük. Çünkü bunun sebebi şu: biz çevremizdeki illerle de çok ciddi diyaloğu olan, ilişkisi olan, oradaki üretimlerle, e, oradaki paydaşlarla iş yapan bir şehiriz. Dolayısıyla bu depremden dolayı ciddi anlamda bir e, sıkıntımız oldu. Yani bunu dile getirmemdeki e, kastım şu: ben kendi adıma hep şuna bakıyorum. Deprem öncesi rakamlara öncelikle onu yakalamak, sonrasında daha ileriye gitmek. Çünkü biz o süreçte yaklaşık dört beş ay hiçbir üretim yapamadık. Sonrasında gelen ekonomik krizler, hemen yanı başımızda Suriye'de olan olaylar, öbür tarafta Irak vesaire. Yani bu bölge sürekli kaynayan bir kazan ve bu kaynayan kazanın içerisinde bizler de üretim yapmaya çalışan, ihracat yapmaya çalışan, her ne pahasına olursa olsun ülke ekonomisine katkıda bulunmaya çalışan bir şehriz. Biz şikayet etmeyi sevmeyiz. Biz e, her şekilde e, çözümümüzü bulmak adına e, sürekli yeni projeler, yeni pazarlar, yani bunları e, bir şekilde güncelleyen bir şehriz. Bu da bizim açıkçası atalarımızdan geliyor. Hakikaten bu şehrin böyle bir yapısı var, böyle bir dinamizmi var. Yani bakın bugün hakikaten millet kan ağlıyor. Ciddi anlamda sorun yaşayan arkadaşlarımız var. Ama bizim sesimiz başkaları <laughs> kadar çok çıkmıyor. Çünkü samimiyetle söylüyorum, bu şehir çok fazla şikayet etmiyor. Aslında bu ne kadar doğru, ne kadar yanlış, bunu da tartışmak lazım. Sonuç itibariyle ez cümle eski noktamıza henüz gelemedik ama biz bu değişimden, bu dönüşümden bence en karlı çıkacak, ülkemiz karlı çıkacak, Antep'te bu işten hepsinden daha fazla karlı çıkacak. Çünkü şimdi bu coğrafya çok özel bir coğrafya. Yani bu coğrafya sadece üreten, sadece ihracat yapan, sadece e, farklı dinamikleri olan bir şehir değil, bu coğrafya değil. Burada çok önemli bir e, denge var. Biz Orta Doğu'nun şu anda En e, güvenilir ülkesi Türkiye. Burada da Orta Doğu'ya en rahat ve en kolay hizmet verecek olan şehir de Gaziantep. Dolayısıyla bu dinamikleri bir araya getirip çok güzel işler çıkarmamız gerekiyor ki biz onu yapıyoruz. Ha, biz e, belli noktalarda e, belki biraz geriye kalmış olabiliriz görsel anlamda ama içeride ciddi anlamda işimizi yapıyoruz e, ve bu değişime, bu dönüşüme çok önemli katkılarımız oluyor. Buradan da gayet mutluyuz. Evet, sıkıntılarımız var, sorunlarımız var ama bu sorunlar sadece bizde değil, bütün Türkiye'de var. Sadece Türkiye'de değil, bütün dünyada var. Elbette bunların çözümleri var ama bizler iş insanları, iş dünyası, bizim işimiz görevimizi doğru yapmak, işimizi doğru yapmak, planlı programlı hareket etmek, eskisi gibi kaynakları sınırsızca kullanmamak. Açık ve net söyleyeyim, bugün dünyada en büyük inovasyon kaynakların doğru kullanılmasıdır.
Enerji.
Her türlü, sadece enerji değil, sadece parasal, finansal kaynaklar değil, en önemli kaynak zamandır. En önemli kaynak insan kaynağıdır. Ondan sonra diğerleri gelir. Siz ne kadar paranız olursa olsun, ne kadar gücünüz olursa olsun, bunu kullanacak bir aklınız yoksa, bunu uygulayacak bir zamanınız yoksa ondan hiçbiri hiçbir işe yaramaz. Dolayısıyla öncelik sıralaması bence budur. Yani bir akıl, yani ona hükmedecek, onu kontrol edecek bir, e, bir, bir aklınız olması gerekiyor. İnsan kaynağınız olması gerekiyor. Sonra bunu yapacak zamanınız olması gerekiyor. Ondan sonra da diğerleri. Adına ne derseniz deyin. Onun için e, dünya çok ciddi bir değişimde. Biz de bu değişime ayak uydurmak zorundayız. Ayak diretenler yok mu? Elbette var. Bence o ayak diretenler maalesef, bunu üzülerek söylüyorum ama oyunun dışında kalacaklar. Bu değişime ayak uyduran, bu değişime adapte olan, kendini bu yeni sisteme hazırlayan firmalarımız, kurumlarımız, kuruluşlarımız çok daha iyi yerlere gelecektir. Bir defa şunu kesinlikle söylemek istiyorum. Eski yaptığımız işleri yaparak bu işin içinden çıkma şansımız yok. Yani bunu hepimizin çok iyi anlaması gerekiyor. Türkiye artık bu saatten sonra emek yoğun sektörlerde e, çok büyük şansımız yok. Hani bu e, yanlış anlaşılıyor birçok insan tarafından ama emeğimizi biz daha farklı kullanmalıyız. Yani ben burada kastım herkesin diline pelesenk olmuş işte katma değerli ürünler, böyle değil yani bu Biz doğru iş yaparak, doğru modellemeyle, doğru üretimle, gücümüzü de doğru kullanarak elbette bir yerlere geleceğiz ve çok daha iyi yerlere geleceğiz. Ama biz bugüne kadar bize gösterilen ve hep kolay olan yöntemleri seçtik. Yani şunu kastediyorum, son otuz yılda, son kırk yılda Türkiye çok önemli işler yaptı. Ve bu fırsatı da çok iyi kullanarak yaptı. Ama bu saatten sonra biz hala aynı şeyleri yapmaya devam edersek kesinlikle aynı başarıyı elde edemeyiz ve ciddi anlamda da güç kaybederiz, pozisyon kaybederiz, dünyadaki imajımızı da kaybederiz. Kastım şu, biz öncelikle bu ülkenin ciddi anlamda envanterini dökmemiz lazım. Ne, neyi kastediyorum? Bir, insan kaynağı. İki, coğrafi özelliklerimiz, bölgelerin avantajları, dezavantajları, lojistik avantajları, üretim avantajları, hangi bölgede hangi insanlar neye uygun, bunlar çıkarılmalı. İki, sanayi envanterimizi çıkarmamız gerekiyor. Ülkenin işte okulları ile ilgili ve birçok konuda yani neyimiz varsa önümüze dökmemiz gerekiyor. Ve bir tarafta da bunun olması gerekeni yazmamız gerekiyor.
Bu hikayenin yeniden yazılması gerekiyor.
Heh, aynen öyle. Burada biz göreceğiz ki, kesinlikle altını çizerek söylüyorum, birçok kapasitelerin aslında olmaması gerektiği ya da birçok işlerin yapılmaması gerektiği, yapılması gereken de birçok şeyin yapılmadığını, bunu bize bu rakamlar, bu analizler, bu çalışmalar gösterecektir. Oradan sonra ya bu iş öyle üç günlük, beş günlük bir iş değil. Bu yirmi beş, otuz, kırk senelik bir projeksiyonla, bu bir, bir planlamayla yapılması gereken şey. Yani bu saatten sonra insanlar ister paraları olsun, ister akıllar ne olursa olsun bir plan dahilinde ve kontrol dahilinde, yönlendirme dahilinde iş yapmak zorundayız. Yani neyi kastediyorum? Eskinin devlet planlama teşkilatı vardı. Bu öyle ya da böyle insanları yönlendirirdi. Bizim evvel emirde onun bugüne uyarlanmış modelini kesinlikle devreye almamız lazım. Ondan sonra ancak <clears throat> birçok şeyle savaşabiliriz. Ama bunu yapmazsak eğer, yani hala eski yöntemlerle devam etmek de direnirsek bence başarılı olamayız.